Merhaba, iş görüşmesine hoş geldiniz. Hello, welcome to the job interview. Teşekkür ederim. Burada olmak benim için büyük bir fırsat. Thank you. It's a great opportunity for me to be here. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Can you tell us a little about yourself? Tabii ki. Ben beş yıldır satış sektöründe çalışıyorum ve müşteri ilişkilerinde deneyimliyim. Of course. I have been working in sales for five years and have experience in customer relations. Bu pozisyon için neden başvurdunuz? Why did you apply for this position? Çünkü şirketinizin büyüme fırsatları sunduğunu biliyorum ve ekibinizin bir parçası olmak istiyorum. Because I know your company offers growth opportunities and I want to be part of your team. Güçlü yönleriniz nelerdir? What are your strengths? İletişim becerilerim iyidir ve hızlı çözüm üretebilirim. My communication skills are strong and I can find quick solutions. Peki, zayıf yönleriniz var mı? Well, do you have any weaknesses? Bazen fazla detaycı olabiliyorum ama bunu yönetmeyi öğrendim. Sometimes I can be too detail-oriented, but I have learned to manage it. Son olarak bizimle çalışmak konusunda emin misiniz? Finally, are you sure about working with us? Evet, bu şirkette çalışmayı gerçekten istiyorum ve katkı sağlamak için sabırsızlanıyorum. Yes, I really want to work at this company and I am excited to contribute. Teşekkürler, sizinle iletişime geçeceğiz. Thank you. We will contact you. İlginiz için teşekkür ederim. Sizinle çalışmayı dört gözle bekliyorum. Thank you for your interest. I am looking forward to working with you. Başvurunuz ve zaman ayırdığınız için biz de teşekkür ederiz. Başka sorunuz var mı? We also thank you for your application and time. Do you have any other questions? Evet, işe alım süreciniz ne kadar sürüyor? Yes, how long does your hiring process take? Genellikle bir hafta içinde geri dönüş yapıyoruz. We usually get back within a week. Harika. Şirketinizde eğitim fırsatları var mı? Great. Are there any training opportunities in your company? Evet, çalışanlarımız için düzenli eğitim programlarımız var. Yes, we have regular training programs for our employees. Bu harika bir fırsat. Görüşme için tekrar teşekkür ederim. That's a great opportunity. Thank you again for the interview. Biz de teşekkür ederiz. Yakında görüşmek dileğiyle. We also thank you. Hope to see you soon. Tabii görüşme için hazırlıklı olmak önemlidir. Of course, it's important to be prepared for the interview. Evet, iş tanımına uygun becerilerim var. Yes, I have the skills that match the job description. Bize bir örnek verebilir misiniz? Can you give us an example? Tabii geçen yıl aynı sektörde çalışarak müşteri hizmetleri konusunda deneyim kazandım. Sure, last year I gained experience in customer service by working in the same industry. Bu deneyim gerçekten çok değerli. This experience is really valuable.